Avcısız kontrol olmaz demişti İhsan Kale. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Neden avcısız kontrol olmaz? Bölgeyi en iyi avcı bilir.
Evet.
Doğru.
Doğayı
Başkanım aşağı yukarı,
Muhtarı ve o bilir. Doğru söylüyorsun.
doğayı da en iyi avcı bilir.
başkanlarım, sevgili Hakan Başkanım, aynı jenerasyonuz aşağı yukarı.
Evet. Evet.
Evet.
E, Tarık yeni nesil.
Evet.
Merasını o bilir arkadaş, bölgesini o bilir. Mamafi Anadolu'ya gidip geldikçe tabii ki oranın yerel halkı kadar bilemesek de oradaki konuya da hakimizdir.
Evet.
Ama bölgemizin merasını biz biliriz abi. Bu hayvan nerede üreyebilir?
Evet.
Bu hayvan nerede barınabilir? Bu hayvan nerede yemlenebilir? Keklik ayrı, çil ayrı, sülün ayrı.
Tamam.
Bunlar yerli kuşlar. Geçit kuşlarından bahsetmiyorum.
Kaç senedir avcısınız?
Bakın ben e, Anadolu Kavaklıyım.
Bir şeye bağlayacağım şimdi, dördünüze de soracağım.
Ben on bir yaşından beri işte tuzaklarla, efendime söyleyeyim şundan bundan e, bir dört bin dokuz yüz altmış beş <laughs> yani elli yedi
Yaş kaç?
Kaç yıldır avcısınız?
çok uzun zamandır avcıyım. Çok uzun zamandır.
Başkanım siz? Yani buradakilerin herhalde yirmi, yirmi yıl üstü diyorum.
Ee, biz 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 e, ben dört dört kaç şimdi?
Ben de temelden avcıyım tabii.
bir dört bin dokuz yüz altmış beş.
Şunu soracağım, hiç tek tek sormayayım.
Ha, şöyle bir şey var. Ee, sen benden yirmi gün büyüksün. yirmi gün. Aynı,
Aynı jenerasyon.
Şu, şuna, şuna getireceğim.
aynı yıl aynı ay. Şöyle bir şey. Şu
Herkes burada yirmi yılın üstünde.
Evet.
Tek bir,
kim çok fazla.
Tabii tabii.
tek bir soru soracağım.
kırk sene biz diyelim
Merak ettiğim.
Tek bir soru, ben en büyük
ona biz.
Onu sormayacağım.
avcı benim.
Evet.
Hayır.
Niye yetmiş senedir avlanıyorum?
Evet evet.
Tamam, bir saniye şunu sormak istiyorum. İhsan abi dedi ya, esasında o bölgeyi en iyi avcı biliyor.
Tabii.
D K M P ile o ilgili yetkililerle hep bir aradasınız.
İstisnasız.
Avlakta karşı. Bugüne bugün hiçbir kişiye bir e, o bölgenizle ilgili ya sen, ben D K P M oradaki bölgeyi me-, me-, mevcut çalışanıyım. Dolaşıyorum sana. Bir güne bir gün acaba gelip de ya İhsan abi, sevgili İhsan Kare, İhsan Bey, ya senin bu konuyla ilgili bir görüşün var mı? Bak sen hep buradasın. Ali Birerdinç sen hep buradasın. Başkanım sen hep buradasın. Size bu konuyla ilgili esas sahada olan memurdan size hiçbir soru soruldu mu? Ben bunu merak ediyorum.
Şu bu şu konuyla ilgili ben bir...
Bak, evet ya da hayır.
Bana hiç sorulmadı.
Hayır, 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 hayır.
Başkanım?
Ben sordum.
Hayır.
Bana da sorulmadı.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hayır.
Sana soruldu mu diyorum.
Hayır.
He? Yok bana sorulmadı.
Sana orada...
Bana da
Ali
He?
sorulmadı.
Yok.
Ben onlara sordum.
esasında bağladığın yer esasında İhsan abi çok güzel.
He.
Sen sorarsın normalde.
Mesela şöyle yok yok.
Esasında avcısız olmaz dedi ya İhsan Kale. Evet. Demek istediğim esasında ben oradaki bölgedeki yetkili olsam ben niye sormuyorum acaba İhsan abiye?
Ben de onu anlattım. Mesela bir e, dana mandırayı dana mandırayı on altı sene ava kapattılar. Gerekçe sürüm var dediler. Ben sürüm avcısıydım yani yasaklar falan.
Sordular mı sana kapatmadan önce başkanım?
He?
Sordular mı sana? İşte demek istediğim oydu esasında.
Sormadılar, öyle bir soru olmadı. Biz açtırmak için.
Çok kısa ve net cevap aldım.
He.
Devam et İhsan Kale.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu arada ben de Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk e, Fahri Av müfettişlerinden bir tanesiydim. Orman Bakanlığı döneminde o zaman çok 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 sene önce ilk çıktığı zamanlar o zaman layık görmüşler.
Hı hı.
İşte envanter çalışmalarına bölgemizde katılıyorduk, şu bu. Ondan sonra bazı statüler değişti, şu bu oldu. Bizim E, Fahri Av Müfettişliğimiz var yanılmıyorsam.
Şu an devam ediyor mu Fahri abi? Sizin bir genel olarak var mı o sistem?
Var yanılmıyorsam var.
Var var. Var değil mi? Var.
Şimdi e, avcısız kontrol niye olmaz dedik. İşte bölgeyi o bilir, o yapar, o eder. Şimdi olması gereken ne? Şahsi kanaatim.
Hı hı.
E, kulüplerin üye sayısına göre her hafta kontrol eden, efendime söyleyeyim, e, orman bölge müdürlüklerine, far, şeylere, e, denetlemeye çıkan arkadaşlara araba beş kişilik mi, dört kişilik mi, kontrol arabaları, kontrol noktaları bilemiyorum.
Hı hı.
Afaki konuşuyorum. Kulüplerden üye sayısına göre eleman, avcı almaları. Ben
Onlar da mı işin içinde olsun diyorsunuz, iştirak etsin?
mutlaka, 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 mutlaka
Çünkü yetersiz memur sayısı. Güzel bir nokta.
Şimdi İhsan,
olmaları.
De, devam.
İhsan abicim burada konuya bir girebilir miyim?
Bir, devam bitirsin sonra girin.
Tamam, tamam özür dilerim.
İhsan abi devam lütfen.
Şimdi o ekibin içinde bir avcı, o kulübü temsilen bir avcı olmalı. Bu cumartesi günü olabilir, bu pazar günü olabilir. Çünkü avcıya da ava gitmesi için bir zaman tanımalı. Başkanımın bin tane üyesi var. O hafta dört tanesini o bölgenin şeyine yazacak. Ve bu avcı, bu bilmiyorum.
Bu önerildi mi hiç? Bu önerildi mi? Çok güzel bir fikir bu.
Bu avcı arkadaşımız da diyecek ki ya ben sahiden bu işin gönüldaşıyım.
Yok, şu ana kadar hiçbir yerde görmedik.
Bunun kontrolünde varım kardeşim.
Bu bölgeyi de biliyorum. Bu bölgeyi de biliyorum.
Bu kadar basit.
Bu bölgeyi de biliyorum.
Kaçağı da bilirim.
Bence çok güzel bir fikir.
Hileyi de bilirim. Hurdayı da bilirim. Kim ne yapar? Nereden gelir?
İnsanı da tanırım.
Nereye gider? Çünkü birçok arkadaşımız, bakın tenzih ediyorum, hatam varsa affolsun. Ee, burada bazı konulara açıklık getiriyoruz. Şimdi bizim arkadaşlarımız ne için gelir? Abi kota aldın mı? Nereye aldın? Ben kota aldım. Buraya aldım. Ya şu tüfeğine bir bakalım be arkadaş. Tüfeğine bak. Ha tamam. Takozu var mı? Var. E, geçen gün arkadaşım süperpozeyle avlanıyor. Takoz soruyor süperpozeye Ali abi.
E, bilmiyor ki.
E şimdi tamam. Şimdi ama onu ben gözden kaçırmam. Onu ben bilirim. Süperpozede takoz olmayacağını ben bilirim. Şimdi bakıyor musun?
O konuda eğitimleri yok.
Ruhsatta arkadaş. O bir dakika ya, sen bu tüfeğini, bu tüfek senin değil, ruhsatında bu gözükmüyor diyebilmeli abi. Diyebilmeli. Bunun için belki saçma gelecek size ama söylemek durumundayım. Ya av polisi bile düşünülebilir. İşte bu av polisliğini kulüpteki üye arkadaşlar üstlenebilir. Hani resmi İçişleri Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir polis değil.
Bence çok güzel, bence çok güzel bir fikir verdiniz.
Av polisi dediğimiz arkadaşlar işte bu kulüplerden kulüp sayısına göre her hafta bir gün avını feda edecek arkadaşlarımız olabilir.
Anladım. Bence bence söylediği fikir çok güzel İhsan abinin. Şöyle ki M A K'ta bence dile
Yani bunları gözden kaçırmamalıyız.
Şurada
Şimdi
getirilmesi lazım ki dediği gibi her kulüpten e, D K M P de talepte bulunsun.
Şimdi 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 şu var. Şimdi şu var İhsan. Şimdi e, tabii öneriler güzel. Öneriler güzel de biz e, şimdi Elimizdeki mevcut D K P M memurlarıyla başa çıkamıyoruz.
Şimdi bakın.
Başa çıkmak
Şimdi de av polisi başa
Şimdi, şimdi
yanlış bir kelime ben.
çıkmak yok yok başa çıkamıyoruz. Yanlış yanlış olarak kabul etmiyorum. Çünkü e, hayır hayır yetki aşımları oluyor.
İletişim kuramıyoruz demek daha doğru.
Burada başa çıkamıyorsun.
İşte işte
O zaman zabıt tutturur.
Bunu şikayet ediyorsun, gündeme getiriyorsun, e, mahkemeye veriyoruz.
işte onu
Biz bir mesela şimdi e, e, belge iptalleri var. Dünyada eşi benzeri olmayan adam iki defa aynı suçu işlediği zaman belge iptali.
ne kadar fena bir şey ya.
E biz, biz bununla ilgili ne yapıyoruz? E, avukatlarımız var, hukukçularımız var. Mahkemeye veriyoruz. Ama ne onun kanunlarıyla başa çıkabiliyoruz.
Usulsüz ve bilme, usulsüz ve bilmemeden mi oluyor mu şeyler, o belge iptalleri?
Hı?
Usulsüz ve bilmemeden dolayı mı iptal eder yani?
yok, aynı maddeden iki kere ceza,
Yok yok. Aynı maddede.
Yok.
aynı maddeyi iki kere ceza.
Tamam, demek istediğim şu, aynı madde iki defa şey yapıyor.
Şöyle bir şey var.
Belki bilmeden birini yanlışlıkla, hani İhsan abi dedi ya biraz önce mesela, çok güzel örnekler verdi mesela. Takoz örneği mesela, yani belki bilmediğinden o sırada tutuyor onu.
İşte onu benim yanımda öğrenir o.
Şu var yani.
Heh, aynen.
Şöyle bilmemek değil.
Onu benim yanımda öğrenir.
Mesela İhsan Tokoz'dan yakalanmış. Ben başka avlaktan şey almışım. Ha ben bir daha avlaktan yine aynı şekilde ceza yersem ya diyeceğim bana şey ya bilmemekten dedi şu işin yine şey oluyor.
Hı hı.
Ya bana siz takosuzluktan yazın da en azından benim belgem aynı madde
Ha, aynı madde olmasın diyor.
Şimdi
olmasın noktası var. E bunu bilene kadar adam ceza yiyor.
İşte
Zınk diye belgesi iptal oluyor.
tol
Yani şimdi biz başa çıkamıyoruz gerçekten.
Belge de ömür
Ne
tabii.
boyu iptal ha.
kanunuyla ne uygulamacılarla.
Evet.
Mahke- yasal yola başvurduğunuzda iptal edemiyor musunuz?
Ömür boyu iptal, hayır.
Yok.
Ömür boyu iptal. Tabii bir daha yok.
Mahkeme yolu açık değil mi?
Hayır, bir daha alamıyorsun.
yok yok.
Kapalı.
Mahkeme yolu açık değil mi?
Kapalı.
Mahkeme açık ama e,
Açıkta şey
Kazanırsan alırsın.
kazanamıyorsun.
kazanamı
Benim
Ee, şey var.
kazanılmıyor.
şek benim pozisyonum değişik.
E, benzer davalar olduğu için onu emsal kabul ediyor. O şekilde diyor ki yani sen bu
Bir dakika lazım.
Tamam.
şeyden yasadan ceza yemişsin.
Valla bence şu da program bence bu dakikasına kadar en güzel çıkan fikir biraz önce İhsan Karayel'in söylemiş olduğu fikir.
Şimdi şimdi
Bence çok güzel bir fikir. Muhakkak bence Ali abi bence
Şimdi
şimdi beni
gündeme gelmesi gerek.
Şimdi bakanlığın bu konuda yaptığı bir çalışmayı ben e, kabataslak biliyorum, duymuştum. E, av polisi değil de doğa polisi gibi bir hazırlık içindeydiler.
iki yüz sene önce vardı öyle bir, doğru
olabilir,
Böyle bir çalışma
söylüyorum.
olabilir, olabilir.
yapıyorlar, onu uygulayabilirler avcılara.
Şey bilgisi var mı elimizde? Kulüplerin kaç üyesi var İstanbul'da toplam? Başkan sizin kaç üyeniz var?
Yani bizim sekiz yüz üyemiz var da yani her kulübün
şu an bir dört Sizin? dört dört yüz seksen.
Sizin dört yüz seksen.
dört yüz seksen.
İstanbul'da yani kaç kulüp var?
kırk sekiz.
kırk sekiz. Toplam üye sayısı nedir sizce?
aslında altmış iki altmış üç de şey herhalde faal.
Şu İstanbul'da on bir bin tane pul almış. on bir bin avcı pul almış İstanbul bölgesinde.
on bir bin. Yani esasında İhsan abinin biraz önce söylemiş örneği, örneği çok beğendim. on bir bin kişiden belli atıyorum başkanlarla görüşeceksek ki sen bu ay bana e, her hafta sonu ve av günleri için buyurun.
Biz bunu büyük çek, özür dilerim abi. Biz bu
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun, buyurun başkan.
biz ben iki bin on bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş bir derneğimiz vardı.
Hı hı.
Benim babam da dedem de ördekçidir.
Hı.
Ben de onların yanında yetiştim. on bir on iki yaşından beri avcılık hayatım var.
Ben de oradaydım.
Hı.
Ali abiyle beraber onların yanında büyüdük. Ee, iki bin on dört yılında Büyükçekmece Genç Avcılar Kulübü'nü kurduk. O diğer derneğimiz illegal bir yönetim yüzünden. Neyse.
Hı hı.
Ben şimdi iki bin on dört yılında derneği kurduktan sonra Dedim ki kendim de bir illegal yapıdan geldim. Yani her şeyi biliyorum. Kim nerede avlanıyor. Ama resmi, düzenli bir başkanlık sıfatı oldu.
Hı hı.
Hemen e, dedim ki ben e, bundan sonra Büyükçekmece Gölü Milli Park'tır. Kimse göle girmeyecek, avlanılmayacak. E, ve Orman İşletme Genel Müdürü memurlarıyla beraber gece ben görev aldım.
Ne güzel.
İşte bu.
Bak çok çok sağlıklı, çok sağlıklı bir sistem oturttuk.
Bakın ona geleceğim biraz sonra.
İnanır mısınız? Ee, Çatalca Şefi bana dedi ki biz bu başarıyı dedi senelerce e, sağlayamadık ama sizin katkınızla sağladık. İhsan abinin geldiği nokta.
İşte söyle, söylemek istedim. Bakın.
Şimdi ben gece kim tavşana geziyor? Ben arabadayım, telefon ediyorum.
Bilirsin.
Tır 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 tır.
Avcı bilir işte. Avcı bilir. Tabii.
Traktörün sesi. Diyorum ki hemen kapat.
O zaman il temsilcilerin bence madde bir M A K toplantısına giderken ellerinde bence somut bir şeyle gidin.
Şimdi bizim
Sizin İstanbul il temsilcisine bence bunu vermeniz lazım.
şimdi
on bir bin tane bizim şeyimiz var. Benden her hafta sonu her av günü için dört beş kişiyi al. Şu bölgede şunu kullan deyip kendiniz bir şey oluşturursanız esasında hem işin içinde daha fazla olursunuz hem de ben bakanlık tarafından baktığımda, D K M P tarafından baktığımda ya gerçekten somut olarak bir şey yapılmak isteniyor bu taraftan.
Bir gayret var yani.
şimdi şimdi en
Bir gayret var tabii.
Yani bence muhakkak bunu madde bir olarak yapın başkanım.
avın avın hem denetlenmesi hem kollan yani hem denetlenmesi ve hem üretilmesi bize verilmesi lazım.
Şimdi şimdi maka geldiğimiz zaman
Çünkü o bölgenin dernek başkanları, muhtarları, o bölgedeki kim Karaca'ya gidiyor, kim gece çulluk avına gidiyor, kim de hepsini biliyor bak.
Doğru. Herkesi sen bilirsin.
İşte söylemek istediğim bu.
O biliyor.
Doğru.
Yetkiyi ona vereceksiniz. Diyeceksiniz ki bu yetki, ha orada o sahada bir sorun olduğu zaman yetkiyi verdiğini hemen yakasından yapışacaksınız. Diyeceksiniz ki biz sana yetki verdik. Bu bölge tabii yani şöyle yapacağız.
Bir nevi iç denetim yapıyorsun esasında. Çok güzel.
Bir tabirle çok ben, kaba olacak. E, derler ya hani anahtarı hırsıza teslim et, eve hiçbir şey olmaz. Yani doğanın koru, korunmasını, oradaki yaban hayatı üretini avcıya teslim edecekler.
Avı avcıya teslim edeceksin tabii.
Bak inanın öyle mi İhsan abi?
Aynen.
Biz onlardan daha başarılı oluruz. Dedikleri gibi yaptıkmış, yapmış olduk. Onları doğaya hayvan salmıyorlar. Onların saldıkları e, yabani hayvanları besliyorlar.
Yem.
Ya umarım şimdi
Besleme, besleme yapıyorlar, yem yapıyorlar.
Bir şey
umarım
Öyle mi Ali abi?
söyleyeceğim, doğrudur.
Yemleme yapıyorlar.
bir şey ben söyleyeyim. M A K öncesi bir toplantı yapalım gene konuşalım.
Ben
Yani bu M A K'ı konuşalım. M A K'a doğru yani sohbet etmiştik ya Ali abi.
tamam, evet olur.
Yani çok isterim ki bu konu, bu çıkan fikir bu masadan daha önce de başkanlarım da yaptığını M A K'a götürülsün temsilciler konusunda.
Bir,
Yani ve orada masaya yatırılsın.
Gidecek olan arkadaş söyleyecek ona.
bir, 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 bir konu daha var. Bu Yaban Hayatı Koruma Derneği, Yaban Hayatı Geliştirme Derneği diye bu dernekler kuruluyor.
Hı.
Bu dernekler Avrupa fonundan para alıyorlar.
Abisi ilgisine.
Abisi alakası yok. D K P M'den para alıyorlar.
Evet.
Biz bu derneklerden daha iyi doğayı da koruruz, avı da koruruz.
Ama ben şimdi eğer bu dediğinizi biraz önce yapmış olduğunuzu devam ettirseydiniz, mesela şu an ben bilsem ki hafta sonu sizin kulüpten bir denetçi gitti mi şeyle beraber D K M P ile av dönemi için konuştum.
Evet. Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Yok. Bu sistem işlemiş olsaydı ben o zaman onu şey yapardım dediğiniz gibi. Ama bu sistemi önce bence bir hayata sokmak lazım. Adamlar oradan para alırlar bunda.
İhsan abinin de dediği gibi biraz önce somut olarak bir şey yaptığınızı bir taraf görürse ya gerçekten bunlar da işin içinde
Ispatlarsak tabii.
Peki girişimlerimizi karşılık vermiyorlar.
derler.
Ben biz e, dedik ki
Bu girişim olarak hiç gitti mi acaba D K M P'nin önüne? Yani federasyon başkanlarından, M A K temsilcilerinden bu gitti mi arkadaşlar?
Şimdi
Bu konuda biz böyle hareket etmek istiyoruz. Zaten o bölgeyi biliyorlar. Sizinle beraber, oradaki bölge temsilcilerinizle, memurla beraber İhsan Kale bu hafta sen gidiyorsun cumartesi. Öyle bir şey yapıldı mı? Yapılmadı. Bence yapılırsa, bunlar yapıldıkça da o konularda da yol alırız demek istediğim o.
evet.
şimdi şunu söyleyeceğim. Çok özür dileyerek. Ha, pardon, çok özür dilerim.
Ali Birerdinç.
<laughs> Şimdi ben e, Bulgaristan'a davetli olarak gittim bir av için. Arkadaşlar götürdüler sağ olsunlar. Orada şunu gördüm. Sabahleyin ava çıktık. Bir kahvede top bu üç sene önce.
Ne zamanki bir olay bu? Ha, okey.
Ee, bir kahvede toplantı var dediler. Gittik, orada toplanıldı ve orada avı e, avcılar yönetiyor.
Hı hı.
Yani dernek başkanları, kulüpler yönetiyor ve belli e, miktarda da para alıyorlar avlanan her, her hayvandan.
Bütün Avrupa'da.
Böyle bir bütçeleri var. Anlatmak istediğim konu şu. Bir grup geldi. Canavar gibi avcılar, köpekleri şahane falan, bizden avlanmıyorlar. Siz dedim niye bunlar bizim av grubuma katılmıyorlar? Bunlar dediler şeyleri avlamaya gittiler. Çakal, tilki.
Hmm, predatörleri
Niye dedim?
Evet.
Abi dedi bunlar e, sadece av öncesi gider ortalığı temizlerler.
Temizlik mi yapıyor?
E, işte keklik, çil, tavşan yaşamasını bunlar sağlıyor. Yani adamlar önce temizliği yapıyor. Yıllık temizlikmiş o.
Evet.
Hmm.
Akşam üzeri bir daha toplandık. altmış yetmiş tane tilki, çakal ne kadar şey varsa temizlemişler ve ondan sonra doğaya e, sağlıyorlar.
salım yapıyor tabii.
Ama Ali abi orada yapılabilir. Neden dersen çok net bir şekilde adamların rakam rakam kota şeyleri vardır. Em, em, envanterleri vardır
İnsan sayar gibi envanter
Hayır,
elinde.
çıkartıyorlar tabii.
sabahleyin zaten kulüpte toplanıyorsun.
Yok. Genel olarak envanterleri vardır. Orada üç yüz seksen tilki var. Bunun normalde doğada kalması gereken üç yüz kırk mıdır? Onun kırkını alırlar. Yani o nettir. Bizde maalesef yani kendi tarafımızdan bakarsak o tam net olmadığı için bazı şeyler afakide kaldığı için sen öyle bir şey yapamazsın. Yani keşke olsa.
Tamam bizde yapılsın demiyorum ama yapılmasında fayda var.
Doğrusu o. Var.
Doğrusu da o. Ee, do, hiçbir şey bilmiyor.
Sen kaç tane olduğunu biliyor musun şu an için? Trakya bölgesinde Keşan'da kaç tilki var?
Hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Neyini avlayacaksın o zaman? Ne, hangi predatör avlayacaksın?
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Sağlıklı bir envanter çıkmadığı sürece bir şey yapamazsınız.
Yok. İhsan Kale.
Şöyle tamamlamak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi bu konuşmalarımız, programımız yayınlanacak. Şimdi yanlış algıya da fırsat vermeyelim. Pulunu almış, tüfeği nizami, e, belgesini alan avlak vergisini yatırmış, her şeyi tamam arkadaşlar. Bu söylenen olaydan çok mutlu olacaktır.
Olurlar evet.
Tabii tabii.
Çok mutlu olur.
Evet.
Şimdi başkanım onu söyledi. Gece avcısını kaç kişi gece avcısı yakalamış? Kaç tane gece avcısı yakalanmış? Kaç tane gayri nizami e, evraksız şubu avcı yakalanmış? İnanıyorum ki binde biri yakalanmıyordur. Ama benim söylediğim bu sistemle hayata geçerse bilmiyorum. İnanın belgeli avcı Belgeli avcı gayri nizami avcıdan bir nebze kurtulacaktır.
Cezası ne kadar Hasan abi?
İlçe komisyonda sorduk onu. İlçe komisyonda sorduk.
Neyi?
Bir, birinci bölge orman işletmesine dedi ki siz bu sene içerisinde kaç tane karaca avcısı yakaladınız?
Hı hı.
Gece kaç tane tavşan avcısı yakaladınız?
Hı.
Çulluk avcısı, far avcısı.
Gece kaç tane farla ava çıkan yakaladınız?
Kaç taneymiş? Belli mi rakam?
Sayı yok.
Yok öyle dedi orada, onu şöyle dedi.
Yok.
Sen unuttun orasını. Kaç tane yakalarız? Veya dedi e, niye dedi hiç avcı olmayan yakalamadınız mı? Hep avcı mı yakalanıyor? Avcı olmayan hiç yakalanmıyor mu?
Tabii.
Yani böyle bu tarz bir soru soruldu.
Ali Birerdinç şey sormak istiyorum.
E,
Benim av pulum, av belgem yok. Akşam beni tüfeğimle avlarken yakaladılar. Cezası kaç lira? Belki tam rakam bilmiyorsunuzdur.
Rakamı tam bilemiyorum.
Normaldir. Belgesi olanı yakaladığında cezası kaç lira? İkisi aynı mıdır?
şimdi
Belgesi olanın şeyi e, rakamı belli. dokuz yüz otuz iki lira gibi bir e, para cezası var.
Benim hiçbir belgem yok. Beni yakaladın.
o belge belgesi olmadığınız için bir maddeden daha yazıyor size.
O daha iyi. Senin öyle
Hı, tekrar yazıyor yani.
Yani bir madde belgesi, şimdi belgesi olana belgesi olduğu için yazmıyor. Size belgeniz olmadığı için bir maddeden daha yazıyor.
Hı. Orada bir zaptı tutuyor bana neyse.
Tabii tutuyor, hepsini tutuyor orada.
Tutanağın tutuyor.
Tabii tutanağını hepsini orada tutuyor.
bu sene bu sene yeni bir liste çıkardılar. İşte e, domuz, e, ayı, ne bileyim işte e, kurt, bunların vurulması karşısında yapılacak cezaları yeni yeni yayınlanan bir liste var.
Hı hı. Hı, yaptırımlar. Hı hı.
Yani
Peki Ali abi sizin yaşınız altmış beş üstü. Yani çıkarttığımız sorulardan var. Sizin gibi olan çok avcı büyüğümüz, dostumuz var. Mesela benim babam gitse tuşlu telefon kullanıyor, internetten bilmez. Bu kişiler için yapılması gereken bu sıfır sekiz yüz elli numarayı arayıp ve şey yapıyorlar, almaya çalışıyorlar. Zor değil mi?
o çok zor. E, yani zaten e, bu Anadolu'daki avcı,
Bir rakam yok değil mi? altmış beş yaş üstü kayıtlı avcı sayısı.
hayır yok. Öyle bir şey yok, tespit yok.
Sizin tahmininiz hep sahadasınız. İhsan abi, başkanım, siz de sahadasınız. Yani
Vallahi bizim
Vallahi bilmiyorum.
Şimdi benim
ustalarımız, yaşayan ustalarımız rakamı bilinmiyor ama herhalde muhtem, mu, mu,
yüzde otuz var mıdır? Yani yüz elli beş bin diyorsak mesela,
vardır.
muhtemelen vardır.
Vardır.
yani bir yirmi yaklaşık, buradan baktığınızda bir otuz beş kırk bin altmış beş yaş üstü.
E tabii abi.
Esasında bunların çoğu eminim ki hadi yüzde, bunların da yüzde yirmi beşi kullanabiliyorsun. Gerisi de kullanamıyordur ya.
Telefonu kullanmasını bilmeyen insanlar var.
Peki bu kişiler nasıl, nasıl yapıyor?
Bilgisayarı yok. E, ne yapıyor biliyor musun? Gidiyor köydeki aklı başında bir çocuğa gidip veriyor şu
Şa- şans.
Bravo.
telefonu. Diyor ki oğlum diyor bana şu Avbis'ten bir şey alsana, kota alsana. Alabilirse alıyor.
Ve bu avcının evrakı var, her şeyi var.
E, bilgisayarı zaten kullanmasını bilmiyor adam. Bilgisayarı yok. Yani köydeki çocuklardan işte dernek başkanlarından rica ediyorlar. Ee, yani bu bizim daha önceki, senin hatırlaman lazım. Ee, doğalda şeyde bir sürü bölgede av toplantıları yaptık. Bu bölgelerde yaptığımız toplantılarda gündeme getirmiştik.
Ya bölge bölge gitti.
altmış beş yaş üstü avcılardan bu konuda hiç olmazsa
Ne doğru.
Muafiyet.
bir muafiyetleri olsun. Bu insanlar hem bu işin e, şey
Yapı taşları, gönül taşları yani tabii, tabii.
Cefasını çekmiş, sıkıntısını çekmiş. Bir de bu insanlara böyle avbis için kota al, alamadı, bir de ceza da çakıyorlar. Hiç affetmiyorlar yani.
Evet, ceza hiç tolerans
altmış beş yetmiş beş fark etmiyor hemen.
Bu sıfır sekiz yüz elli numarayı arayıp hiç almaya denediniz mi?
fark etmiyor.
Ben denedim, beceremedim.
Şimdi zaten av...
Yani ulaşılabiliyor mu? Yani sistemin tam izleyicilerimize ha, ha onu soruyorum yani.
Ulaşılabiliyor ama dakikalarca aynı şey gibi bilgisayar bilgisayardan alam.
Yani gerçekten iyi bir sistem kurulmuş. Orada aradığında elli yüz kişi var. Çat beş dakika bekliyorsun ya da üç dakika bekliyorsun.
Hayır hayır hayır, saatlerce
İşini bitiriyor.
Yok.
beklediğin oluyor. Ulaşamıyorsun. Ulaştığında da zaten
Bir seferde düşürdüğün de olabiliyor, saatlerce beklediğin de olabiliyor.
Şimdi abi
Hangi saatlerde hizmet veriyor? Normal mesai saatlerinde mi?
on ikide sisteme düşüyor. Kota alabiliyorsun on iki.
Yok yok onu demiyorum. Bu telefon numarası.
telefonu diyor, telefon telefonda.
O yirmi dört saat açık o.
Ha yedi yirmi dört diyorsun.
Ha, yedi yirmi dört açık ama şöyle bak, on ikide Arnavutköy Avlağı'na kota veriyor. üç yüz on kişi on ikide. on ikide görüyoruz.
O sayıyı görebiliyor muyuz orada? E, göremiyoruz demişsiniz.
Biz görüyoruz, onlar görmüyor.
Yok yok, biz sistemde Ava Avcı'da görüyoruz. Biz de Ava Avcı'da da görüyoruz.
Biz görüyoruz.
Biz Ava Avcı'da görüyoruz.
Ha, görüyor musun?
Sayıyı görüyorsun.
Şimdi
Kota sayısını görebiliyorsun.
Yok hayır, ben sohbette sor.
Kotayı görüyoruz, kotayı görüyoruz
şimdi
Kaç avcı olduğunu bile görebiliyorsun.
abi.
şöyle şöyle Tolga Bey, Arnavut
Yazıyor ya zaten.
Hmm.
Arnavutköy Avlağı'na üç yüz on kişi vermiş. on ikide sistem bir açılıyor. Av Avcı'dan saldırıyor avcılar. Avbis'ten giriş yapıyorlar. O telefondan giriş yapıyorlar. yirmi dakikanız var. yirmi dakikanız aldın aldın yirmi dakika sonra üç yüz on kişiyi doldu.
Aldın aldın.
Arnavutköy Avlağı tık kapandı kırmızı.
Kapanıyor.
Bu yirmi dakika içinde oluyor.
Kim alabiliyor?
İhsan kim alıyor?
Yani sen kimi alacak? Hangi sistem alabilecek?
Kim alabiliyor?
Ekran
Arnavutköy İstanbul Avla, doğru mu?
Evet, İstanbul abla.
Kim alıyor? Diğer şehirlerden herhangi bir kişi alabiliyor.
Misafir kotasından.
Onlar önceliği mi var?
Misafir avcı.
Misafir avcı kotası var.
Bana yanlış geliyor. Ben şöyle düşün.
Yok aslında öyle düşünmeyelim.
Ben yok hayır abi ben şöyle ba, ba, başkan şöyle düşünüyorum ben.
Biz de çünkü misafir, biz de gidiyor sonra bizi sokmazlar İhsan abi çileği keklekti.
Ben biraz önce yayından önce sohbetini yaptık İhsan abiyle.
Evet.
Ben Şile avcısıyım. Paramı veriyorum, pulumu alıyorum. Benim verdiğim para ne için kullanılıyor? Şey için, benim kendi bölgem için.
Tamam.
Ben kendi bölgemde gidemiyorum. Sen kalkıyorsun geliyorsun kardeşim başka bir yerden. Ben şunu derim ya, ben para veriyorum. Kendi bölgem, kendi bölgemde yer bulamıyorum. Ya benim paramı zaten sen burası için
Şimdi, şimdi av,
Misafir
kullanıyorsun.
Şimdi biz buna
a,
kontenjanı var.
e,
avcı avcının kar, arkada kardeşidir. Yani şimdi biz
bir
Vallahi hiç öyle değil. Ben çok
misafir yok.
dakika, şimdi biz buna biz buna bununla ilgili
şeyler görüyorum. Hiç.
Gerçi Güne,
Bence yanlış.
bununla ilgili işte
Bence öncelik senin kendi bölgen olması lazım.
do, do, doğuda çok lastiklerimizi kestiler ama doğuda keklikte çok
şimdi şöyle bir şey var. Bölge
Onu diyorum işte yani hiç
lastik kestiler ama evet.
şimdi ama kendi şimdi aslında yani avcıyı avcıya orada düşman etme noktası da oluyor.
öyle değil.
Ya ben şimdi onu da anlatacağım size.
Yani ben şöyle bakıyorum, ben kendi bölgemden almadım. İhsan abi kalkmış gelmiş oradan, ondan sonra ya ben kendi bölgem, bu adama bir kere gelirken zaten bir
Evet,
E sen de
negatif yaklaşırım ya.
evet. Bir antipati duyuyor, doğuyor tabii.
Duyuyor, duyarım yani, antipatim olur.
şimdi İstanbul bölgesinde zaten avlanırken sadece İstanbul avcısı değil. Yani karşı avcısı zaten İstanbul avcısı, sadece İstanbul avcısı değil. Kocaeli de bu bölgede avlanıyor. Adapazarı da geliyor buradan.
Yalova'da geliyor tabii, tabii, tabii.
Yalova'dan geliyor, Bursa'dan geliyor, Balıkesir'den geliyor, İzmir'den geliyor. Ee, yukarıya Karadeniz'e doğru e, Bartın, oranın avcısı bile geliyor. Çünkü burada av e, av sezonu kapanan güne kadar bir çulluk avımız var bizim. Ve çulluk avı da benim bildiğim kadarıyla İhsan da çok iyi bilir.
İstanbul.
Dünyanın en güzel Meraları İstanbul meralarıdır.
Evet.
Ha, çulluk her yerde olabilir.
Marmara bölgesinin meraları tabii, Marmara bölgesi.
Ee, şimdi bazıları çıkıyor ya işte Bingöl'de de çulluk var diyor. İşte şey, bizim mezarlıkta da var. Beşiktaş mezarlığında çulluk geliyor da çulluk belki o bölgede de var. Çulluk avcılığı yapman için şimdi bir Karadeniz'de yapacağın çulluk avcılığıyla Marmara'da yapacağın avcılık bir değil.
Çok farklı, bravo. Evet, tabii, tabii.
Çok farklı yani. Şimdi buralarda avlanabiliyorsun. Biz onunla ilgili hem bu e, kota alamamakla ilgili şimdi oraya önümüzdeki yazıya da geleceğim. İlgili ne yapabiliriz diye işte kulüpler toplandık. Karşıki kulüpler, bizim buradaki kulüpler. Buradaki sonuç şöyle çıktı. Şöyle bir karar aldık. E, bunu da e, ilettik işte ilk toplantısında. Dedik ki biz İstanbul avlakları birleştirelim. Ve onunla ilgili e, bugün e, Makta, bugün diyorum, günü geldiği zaman Makta bu söyleyecek. Birleştirelim. Bütün avlaklar birleştirilsin.
Diğer yerlerde böyle bir şeye ihtiyaç var mı?
Ve
Diğer bölgelerde?
diğer bölgelerde yok.
Mesela Ankara'da ya da Konya'da, İstanbul'da.
Çünkü diğer bölgelerin sıkıntısı yok. Zaten sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Biz şimdi yedi bölgenin en sıkıntılı bölge İstanbul bölgesi. En sıkıntılı avcı İstanbul bölgesi derken Trakya'da içimizde.
Evet, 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 evet. Yani Marmara,
Marmara,
Marmara
Marmara bölgesi.
Marmara bölgesi, Marmara bölgesi.
bölgesinin il olarak da İstanbul'u.
Marmara'daki sorun çözülürse esasında örnek olarak bütün bölgelerde ona göre hareket eder.
Bakın Marmara, Marmara.
Tabii tabii örnek temsil eder.
Buyur İhsan Kılıç.
Şimdi başkanım çok haklı. Ee, Marmara bölge olarak konuşuyoruz. Bizim avımız üç tane. Üç tane.
Nedir onlar?
Ördeği de sayarsak dört tane ama ördeğin belli bir zamanı var.
Tabii tabii.
Bizim avımız bıldırcınla başlar. Üveyikle devam eder. Çullukla, yani ördekle diyelim sona erer. Ama ama tabii bütün avlar var.
Domuz avımız. Aynen olur.
Bütün avlar var.
Hı.
Fakat ana temamız çulluk bizim. Ve şu üç, üç hadi dört av diyelim. Bıldırcın, üveyik, çulluk ve ördek.
Hı hı.
Hepsi göç hayvanı. İşte Anadolu'nun bu sorunu yok.
Evet. Yok, sorunu yok aynen.
Evet.
Anadolu'nun avı yerli av.
Yani o da sökün yapar, belirli bir otuz kilometre gider, yirmi geri gelir yani.
Yerli avı. Bizim avımız, biz, bravo. Bizim av, evet, bizim bizim avımız, bizim avımız çulluk avı.
Sökün yapar hayvan, keklik bu.
Yani dört tane avımız var. Bıldırcın, üveyik, ördek ve çulluk. Hepsi de göç hayvanı. Şimdi göç hayvanına nasıl kota koyabiliyorsunuz? Nasıl gün koyabiliyorsunuz? Devam ediyorum.
Nasıl
Nasıl envanter
<clears throat>
nasıl nasıl sayım nasıl sayım
çalışması yapıyorsunuz? Bir de o da var şimdi.
Şimdi,
yapıyorsunuz? Evet, sayım nasıl yapıyorsunuz?
İnsan yani nasıl envanter çalışması yapıyorsunuz göç hayvanı?
şimdi, şimdi göç hayvanının, yani bu avın günü, saati, bilmem neyi olmaz.
Eskiden bu göç yolları izleniyordu bildiğim kadarıyla. Biz ondan önce programda yapmıştık.
Hala izleniyor ama göç yollarımız çok karıştı yapılaşmadan dolayı. Devam edeyim müdürüm. E şimdi göç hayvanını günü, saati, tarihi bilmem neyi olmaz.
Takip edin.
Avın günü, saati, tarihi olmaz. Avın havası olur.
Havası olur. Ha.
Havası. Siz şimdi yedi yirmi dört avı serbest etsiniz. Bakın şimdi bir konuya değineceğim. Ee, sabrederseniz.
Çok uzunsa eğer kapsamlıysa reklama geçeyim, reklamdan sonra.
Şunu değil. Çok uzun değil. Tamam, reklamdan sonra hadi bakalım.
Kısa bir ara, aranın ardından tekrar beraberiz.